Cointral nokta com beklenenden fazlası.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Haftalık kapanışlar akabinde pazar videosuyla karşınızdayım dostlar. Sürekli güncelleme bekleyenlerin sayısı bir hayli fazla. Ben de elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Gram altını, doları, gümüşü ve bitcoin'i konuşalım. Kripto paraları konuşalım. Önce dolara bakalım. Haftalık kapanışlar geldi. Haftalık kapanışlar sonunda uzun süredir işaretlediğim yedi seksen desteğinin tam üstünde bir kapanış yaptı dolar. Merkez Bankası'nın hamleleri var. Katar ile yapılan anlaşmalar var. Büyüyen ve büyük bir tehdit haline gelen koronavirüs vaka sayıları var. Muhtemelen önümüzdeki hafta itibariyle hafta sonu karantinalarına da başlayacağız. İş artık oraya geldi. Türkiye'yi yaptırımla tehdit eden bir Avrupa var. Gene Türkiye'ye yaptırım uygulamak için fırsat kollayan bir Amerika var. Eksi elli milyar dolar seviyelerine gelen rezervlerimiz var. Yani dolar grafiğinden kafamı şöyle bir kaldırıp etrafıma baktığımda bir tane olumlu haber arıyorum. Diyorum ki bir tane olumlu haber bulayım ki dolar yükselmesin diyorum. Ama eteğimizdeki taşları döküp puzzle'ı topladığımızda çerçeve gayet net. Bu dolar yükselecek kardeşim diyorum. Elimizde sağlam bir faiz hamlemiz vardı. Onun da en az yarısını sıktık. Bazıları diyor ki bir daha faiz artırılır, sonra bir daha artırılır, sonra bir daha artırılır. Tamam artırılır da onun da bir bedeli var. Öyle kolay değil ki. Dolar mevcut alanında destekte iyi tutundu. Bu destekteki kırılım sanıyorum ki iki üç gün içinde netleşecek. iki üç gün içinde derken yukarıya kırılım yapmasını bekliyorum bu dönem içinde, iki üç gün içinde, yani önümüzdeki hafta içinde haftalık kapanışlar gelmeden bu kırılımı göreceğiz diye düşünüyorum. Bu kırılımın gideceği yer sekiz yirmi olacaktır diye düşünüyorum ilk etapta. Hareket geldikçe, hareketler geldikçe, devam ettikçe konuşmak en doğrusu ama iki günde bir video yapıyorum. Çok sıkışık zamanlarda ekstra videolar da yapıyorum. Güncellemeler için hiç merak etmeyin. Ben her daim buradayım. Dolar yoluna devam edecek diyorum. Videoları birden fazla kez izlemenizi öneriyorum. Çünkü çok kısa süre içerisinde çok fazla konu konuşuyoruz. Bu nedenle kaçırdığınız birçok yer olduğuna eminim. Güncellemeleri kaçırmamanızı rica edip uyarmak istiyorum. Gram altına bakalım. Dolar çok sıkıntılı değil de gram altın tarafı özellikle tepeden alanları çok üzdü. Ben her zaman söylüyorum. Dönem dönem beklemek zorunda kalacağınız, bekleyeceğiniz, sıkıldığınız dönemler olacaktır. İşte bu yüzden ben her zaman destek seviyelerini söylüyorum ve diyorum ki istediğim yerden alamıyorsam almam. Tüm ürünlerde ha aldığın seviyelerden daha aşağıya da sarkar. İşte bu yüzden söylüyorum. Bu yüzden destek seviyelerini kovalıyoruz. Sıkılacağınız dönemler olacaktır ve bunun kaçışı yok.
Bugün aldığınız yarın kazanmaya başlasın diye bekleyenler oluyor. Hadi bir para sayma makinesi alalım da paralarımızı sayalım şeklinde yatırım söz konusu olmaz. Birçok yatırım alanında ben bugün bile şahsen, yani ben bile derken iyi yatırım yaptığımı düşünüyorum. İyi yatırımcıyım diyorum. Parayla para kazanıyorum diyorum. Buna rağmen dönem dönem ben bile soğuk soğuk terler döküyorum kendi portföyüm içerisinde. Bütün ekonomik şartlar her zaman bizim istediğimiz şekilde, milimetrik şekilde hareket etmez ama tersi durumlarda rüzgara karşı direnmeyi bilmemiz gerekiyor. Para kaybetmekten çok aslında inanın ki bazen şey diyorum, ben zarar edeyim de insanlara mahcup olmayayım, insanlar zarar etmesin diyorum. Şu cümleyi defalarca kurmuşumdur. Bunun için de elimden geleni yapıyorum ama garanti yatırım diye bir şey yok. Garanti kazanç diye bir şey asla yok. Ve şunu net olarak söyleyeyim, ben dört yüz yetmiş dört yüz doksan bandını destek bandı olarak söylüyordum mesela. En son beklediğim destekten daha aşağıya sarktı. Bu bölgeyi bırak, beş yüz otuzlardan beş yüz kırklardan gram altın almam dediğim gün beni dinlemeyip gram altın alanın bile zarar etmeyeceğini düşünüyorum ben şahsen. Ben onların yerinde olsam, beş yüz kırktan gram altın almışsam ben o gram altını satmam. Gerekirse bir yıl beklerim, gerekirse iki yıl beklerim. Ben o altını zararla satmam. Derim ki hadi bir eşeklik yapıp tepeden girdim. Ama bir gram altın her zaman bir gram altındır. Ben bu altını satmıyorum kardeşim derim. Hani bunları niye söylüyorum derseniz, tepeden alanlarla empati kurmaya çalışıyorum. Üzgün insanları görüyorum ki gaza gelip, gaza getirilip beş yüz kırklardan gram altın alanların sayısı da haylice fazla olduğunu biliyorum, görüyorum. Altının ons tarafında işaretlediğim iki destek bölgesi var. İki destek bölgesi vardı. İkincisi geldi bu destek bölgesinden. Şimdi bu iki destek bölgesinden kademeli alış yapan birisinin bugün ortalaması bin sekiz yüz civarı olur. Bu ortalamayı sağlayabilenin bugün zararı ise yüzde bir olur. Bunu da bir kenara bırakın. Birinci destek seviyesinden ilk sarktığı anda topluluk sekmesinden bir mesaj paylaştım katıl üyeleriyle. Dedim ki destek seviyesinin yüzde sıfır nokta beş altındayız. Riskli bölge ve bu bölgeden alan bana göre bu bölgeden stop edebilir desteğin altına sarktığı anda. Ve stop edenler için de ikinci destek seviyesi gelmiş bulundu. Bu ikinci destek seviyesinden yeniden değerlendirilebilir alan oldu onlar için. Değerlendiremeyenler için de kademeli alış imkanının olduğu alan oldu. Şimdi ben dört yüz doksandan gram altın almışsam, gram altın tarafından söyleyeyim. Ben dört yüz doksandan gram altın almışsam dört yüz elliden tekrar alırım. Ortalamamı dört yüz yetmişe çekerim mesela. Ben bu ürüne güveniyorum. Düştükçe de toplayıp gerektiğinde ortalamamı düşürürüm. Önemli olan tepeden almamak. beş yüz kırktan aldıysan ortalamanı düşürmek biraz daha zor olabilir. Ama dört yüz seksenden dört yüz doksandan aldıysan dört yüz ellilerden aldığın zaman ortalamanı mevcuta çok yakın bir seviyeye getirmek çok da zor değil. Ortalama düşürecek imkanın yoksa o zaman bekleyeceksin kardeşim. Yapacak bir şey yok. Ama tavsiyem şudur ki ben şöyle söyleyeyim. Zarar ettiğim bir üründe sürekli olarak açıp bugün kaç para zarardayım diye kontrol etmem. Ekranı açıp dakika başı bakmam. Tamam derim, zarardayım ve ben bu üründe bekleyeceğim. Aynı şekilde gümüşte de.
Genel olarak yatırımcılar T L kapısından değerlendiriyor. Dolarda beklediğim iki üç gün içinde gelmesi olası olan, takribi olarak iki üç gün içinde gelmesi olası olan yukarı yönlü kırılım ile gram altın ve gram gümüşte de geçerli elbette. Onlarda da kırılım gelecek diye düşünüyorum. Doların bu kırılımı yaşaması ile önümüzdeki hafta altı lira seviyesine tırmanmasını bekliyorum. Bunun dışında gümüşün destek seviyesi de hala bu bölge beş elli beş seksen destek seviyesi hala benim elimde olmasaydı alırdım diyeceğim bant hala burası. Çok değil, iki üç gün içinde kırılım gelir diye düşünüyorum. Doların yükselişi kaynaklı bekliyorum elbette bunu. Haftalık kapanış öncesinde yukarı trend hareketleri göreceğimizi düşünüyorum. Haftalık kapanışlarla önümüzdeki hafta daha rahat nefes alınacaktır diye düşünüyorum. Hem altında hem gümüşte hem de dolarda. Bakalım neler olacak. Şimdi kripto para tarafına bakalım. Bitcoin'de son konuştuğumuzda, yani son videoda on altı bin beş yüz on yedi bin bandının destek olduğunu, bu bölgeden dönüş beklediğimi söylemiştim. Makul bölge olduğunu belirtmiştim. Akabinde kanalıma katıl ile üye olanlara, katıl butonuna tıklayarak üye olanlara ilaveten ekstra bilgiler de verdim. Tweet atmak gibi YouTube'da da ileti paylaşıyorum. Katıl üyelerine özel topluluk sekmesinde paylaşım yapıyorum. Onlara bildirim gidiyor. Onlara bir kez daha Bitcoin makul değerlendirilebilir banttadır diye yazdım ve bu düşüş ile Ripple ve E O S aldığımı da belirttim. Destek bant bölgesindeyken belirttim. Şimdi şunu da söylemek lazım. Katıl üyelerine sürekli olarak bu tarz paylaşımlar yapmayacağım. Çünkü bu bir sinyal grubu değil. Sadece kanalıma destek olanlara böyle kritik dönemlerde daha erken haber vermeyi amaçlıyorum kritik zamanlarda. Ben de böyle teşekkür etmek istiyorum. Beni destekleyenlere bir nevi teşekkür olsun diye. Şu an muhtemelen beni destekleyenlere ben daha büyük destek çıkmış oldum. Sadece kripto para değil, diğer alanlarda da dönem dönem erken bilgilendirmeler, erken bilgilendirmeler yapmaya çalışacağım. Haricinde canlı yayınlarda yapıyoruz. Zaten katılanlar biliyor. Bu akşam saat onda da canlı yayın yapacağız. Şimdi Bitcoin beklediğim makul alanlardan çok güzel bir geri dönüş hareketi yakaladı. Harika bir dönüş oldu. Aralığı içerisinden yeniden yukarıya döndü. Çok güzel bir dönüş oldu. Çok güzel destekte tutundu. Artık buradan poz alan arkasına yaslanır. Riskine göre küçük küçük karlar alarak yoluna devam eder ve zarar etmeyecek şekilde pozisyonuna stop koyar ve arkasına yaslanır. En volatil ürünlerden biri olan altcoin'lerde mesela Ripple sıfır elli iki sıfır elli beş bandı makul destek alanıdır demiştim onda da. Ben bu üründe daha büyük yükselişleri yakalayabilmek için gerekirse kardan feragat ederim ve yükselişleri izleyebilmek adına aldığım seviyenin biraz üstüne stop koyup arkama yaslanıp izlerim. Yani yüzde yirmi kar yapmışımdır benim aldığım seviyeden Ben yüzde beşe razı olurum bu yükselişlerin devamını izleyebilmek adına. Çünkü Ripple'da ayın on ikisinde bir beklenti haberi var. Ripple tutanlara Spark token verilecek. Ayın on ikisinde, tam ayın on ikisinde airdrop'u destekleyen borsalarda elinizde tuttuğunuz Ripple'lara karşılık Spark token verilecek. Benim beklentimce bu tarz airdrop'ları çok gördüm ben. Bu tarz airdrop'lar vakti geldiğinde ürün sert düşüşe geçer ama insanlar bu beklentiyi satın almaya devam eder. Çünkü söylenti alınır, haber satılır. Haber vakti gelmeden önce satışa başlayıp tepeden alanları kıpırdayamaz hale getirmek isteyeceklerdir. Bu nedenle ayın on ikisindeki etkinlikten üç beş gün gerisi itibariyle önlem almak gerekir bu ürünü tutanlar adına. Bunun dışında E O S aldım demiştim. O da elimde tutuyorum. Onu da aynı şekilde aldığım seviyenin biraz üstüne stop koyup beklerim. Yükselişlerin devamını takip etmeyi, izlemeyi umuyorum. E O S, Ripple ve Bitcoin adına, yani elimde olanlar adına, altcoin'lerde de aynı şekilde yükseliş bekliyorum. Tüm platformlarda bildirimlerimi açık tutmanızı önemli söylemek istiyorum, uyarmak istiyorum. Vakitlice her şeyi konuşmaya gayret ediyorum dostlar. Dijital donanım cüzdanı için yeni talihli önümüzdeki videonun altındaki sabit yorumda bulacaksınız. Kanalıma abone olmalısınız. Bu videoyu beğenip yorum yapmanız çekilişe katılmak için yeterlidir. Video altına link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına bu haftaya özel efsane Kasım yazarsanız iki yüz T L indirim kazanacaksınız. Bitcoin şu anda gittiği hedef alanında makas biraz açık olacak diye düşünüyorum. on dokuz bin dolar, yirmi bir bin dolar gibi bir aralık düşünün. Böyle bir hareket söz konusu olabilir. Buradaki teyit çok önemli. on sekiz bin beş yüz itibariyle son zirveler itibariyle göreceğimiz teyitler de çok önemli. Globalde önümüzdeki ay itibariyle globalde düşüş beklentilerimi anlattım. Twitter'da, Twitter'da yazmıştım. Beklentilerimi anlattım ya. Bitcoin'de yükseliş trendini kıran bir kırılım görürsem eğer, bu son yükseliş sonrası söylediklerimi çok dikkatli dinlemenizi öneriyorum. Yükseliş trendini kıran bir kırılım görürsem eğer diyeceğim ki yükseliş trendini kırdık ve düşüş trendi bizi on üç bin dolara kadar götürebilir diyeceğim mesela. Benim kafamda bütün rotalar, yollar hazır ama hep bir kırılım, bir hareket, bir teyit gerekiyor. Teyit gelmeden konuşamam, teyit gelmeden konuşamayız. Ama gelişmeler gelişmeden de konuşmak gerekiyor. Her şeyi vakitlice konuşmaya gayret edeceğim dostlar. Herkesin inandığı altcoin farklı. Şöyle söyleyeyim, bu dönemde altcoin'lerin de tamamında bir yükseliş trendinin devamlılığını bekliyorum. En azından kısa süre bile olsa yükselişlerin devamlılığını bekliyorum altcoin'lerin geneli adına. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.
Cointral nokta com beklenenden fazlası.